Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasimil Mustafa Muhammed ve ala alihi ve ehli beytihi tayyibin tahirin. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Allahümme veffikna lima tuhib ve terza. Aziz kardeşlerim, bugün e, herkesin kabul ettiği ve yaşamımızda da e, önemli genel bir kanun olan sebebiyet kanununu e, sizlere aktaracağız. E, bu sebep bütün yaşamımızı etkileyen önemli bir sebep e, ve önemli bir konu ve Allah'ın varlığını da ispat eden e, önemli delillerden bir tanesi. Her ortaya çıkan, her meydana gelmiş, her var olmuş e, bir şey e, bir sebebe bağlıdır. Bir illete muhtaçtır. Bu konuyu işleyeceğiz. Bunun için de birkaç misal verip e, konunun daha da açık olmasını sağlayacağız. E, düşünün ki e, bir ağaç var ve yaprakları sallanmaktadır. Hareket etmektedir. Siz sorarsınız, dersiniz ki e, bu ağaçların yaprakları niçin sallanıyor? Niçin hareket ediyor? Bunun sebebi nedir? Nedeni nedir? Rüzgar bu yaprakları hareket ettirmektedir, sallamaktadır. Bu yaprakların hareketinin sebebi nedir? Rüzgardır. Eğer rüzgar esmese bu yapraklar da hareket etmez, olduğu gibi yerinde durur. Bu yüzden de diyoruz ki e, bu yaprakların hareket, hareket etmesi neticedir, maluldur. Ve rüzgar da bu hareketin sebebidir, yani illettir. Ve her sonuç da bir sebepten kaynaklanmaktadır. O sebep vasıtasıyla meydana gelmektedir. Buna da biz ne diyoruz? Ee, var olan diyoruz, netice diyoruz, ortaya çıkan, meydana gelen şey diyoruz.
Sizin gözlerinizin önünde bir ağaçtan bir elmanın düştüğünü düşünün. O elmayı eğilip alıyorsunuz ve kokluyorsunuz. Ve kendi kendinize soruyorsunuz. Diyorsunuz ki e, bu elma ağaçtan neden düştü? Sebebi nedir? İlleti nedir? Yer çekimi kanunu o elmanın yere düşme sebebidir. Bu yer çeki, yer çekimi kanunudur ki e, elmanın düşmesine sebep olur. Burada iki şey vardır. Birincisi e, elmanın ağaçtan yere düşmesi, ikincisi ise yer çekimi kanunudur. Yer çekimi kanunu sebeptir. Elmanın yere düşmesi ise neticedir, sonuçtur. Bir duvara yaslandığınızı düşünün ve o duvarın da çok sıcak olduğunu hissediyorsunuz. Kendi kendinize soruyorsunuz. Diyorsunuz ki bu duvar niçin e, bu kadar aşırı sıcak oldu? Bunun sebebi nedir? E, sebebini öğrenmek için e, hareket ediyorsunuz ve bir odada olduğunuzu düşünün. Diğer odaya gidiyorsunuz. Duvarın arkasına gidiyorsunuz ve bakıyorsunuz ki orada bir ateş yakılmış. Üzerinde e, kara bir e, büyük kazanın olduğunu ve içinde bir şeylerin kaynatıldığını görüyorsunuz. Ve anlıyorsunuz ki bu duvardaki sıcaklığın sebebi arkada yanan, duvarın arkasında yanan bir ocak, bir ateşin olmasıdır. Burada da iki şey vardır. Birincisi e, diğer ikinci şeye bağlıdır. Ona muhtaçtır ve onunla irtibatlıdır, ilgilidir. Birincisi duvarın sıcaklığıdır. İkincisi ise ateşin varlığıdır. Eğer e, ateş olmasa duvar da bu kadar sıcak olmayacaktı. Eğer ateş olmasa duvarın sıcaklığı da olmaz. Bu yüzden de diyoruz ki, diyoruz ki e, ateşin varlığı sebeptir ve duvarın sıcaklığı da neticedir ve sonuçtur, maluldur. Her zaman illet ve e, sonuç arasında, sebep ve sonuç arasında tam bir irtibat vardır. İllet olmadığı sürece netice de olmaz, malul olmaz, bir şey ortaya çıkmaz, bir şey zahir olmaz.
Her zaman bir sonuç varsa kesinlikle bir illet ve sebep de vardır. Ve bu neticenin, bu sonucun ortaya çıkan, meydana gelen her şeyin bir sebebi, bir nedeni, bir illeti vardır. İnsan yaşantısının ilk zamanlarından beri bu kanunu, bu e, olayı bilmektedir. Bu konuyu anlamaktadır ve bilmiştir. Bilmiştir ki e, bütün dünyada meydana çıkmış, meydana gelmiş, var olmuş e, varlıklar arasında bir irtibat vardır. Ve bazı varlıkların va- e, varlığı, vücudu ortaya çıkması bazı diğer şeylere, yani sebeplere bağlıdır ve onlarla alakalı ve onlara muhtaçtır. Birkaç misal daha e, arz edelim ve bazı tecrübelerden de bahsedelim. Elinizi hareket ettirin ve bir şeyi aldığınızı düşünün. Bu hareket, bir şeyi almanız sizin yaptığınız bir iştir, bir olaydır. Siz bu alma işlemini yapmaktasınız. Bu işin sebebi sizsiniz. Bu sizden kaynaklanan bu işin, alma işinin sebebi sizsiniz. Eğer siz olmasanız bu iş de, yani bir şeyi alma işi de meydana gelmez, ortaya çıkmaz. Bir arkadaşına baktığınızı düşünün. Bu bakmanız sizden kaynaklanan bir e, bir olaydır, bir iştir ve sizden e, meydana gelmiştir. Sizin varlığınızdan meydana gelmiştir. Siz bu bakma işinin, görme işinin e, sebebisiniz. Eğer siz olmasanız bu bakma işi de olmaz. Bu bakma işi de sizin varlığınıza, size muhtaçtır. Sizle alakalı ve irtibatlıdır, ilgilidir. Bu yüzden de bizler sebebiz bu işlerde ve yaptığımız işler de bizim e, işimizin neticesidir. Bizden kaynaklanan bir neticedir, maluldur. Açık oldu ki, açıktır ki zaten e, bir netice varsa onun bir sebebi vardır. Onun bir illeti vardır, bir kaynağı vardır. Ve bu netice de o kaynağa, o sebebe muhtaçtır, onunla ilgilidir, ona bağlıdır.
Bir arkadaşının e, konuştuklarınızı konuştuklarını dinliyorsunuz. Bu dinleme işi sizden kaynaklanan bir iştir. Sizin işinizdir. Ve onun e, o iş size bağlıdır. O iş sizden kaynaklanmaktadır. Ve siz olmasanız bu işitme işi de meydana gelmez. Bir arkadaşınıza sevgi, sevgi besliyorsunuz. Bu sevginiz de size bağlıdır, size muhtaçtır, size ihtiyacı vardır. Çünkü eğer siz olmasanız bu sevgi, arkadaşınıza sevgi işi de meydana gelmez. Bütün işler böyledir. Sizler birçok şeyi bilmektesiniz. Bu konuda ilim ve bilgi sahibisiniz. Bu bilgi, bu ilim yine sizlere bağlıdır. Sizle alakalıdır, size muhtaçtır. Eğer siz olmasanız bu bil, sizdeki bu bilgi de meydan olmaz. Bu ilim de olmaz. Bu bilgi, bu ilim sizin varlığınıza bağlıdır ve siz sebepsiniz ve sizin bilginiz de neticedir. Maluldur. Siz ve sizin bilginiz, sizin isteğiniz, sizin iradeniz, sizin sevginiz e, arasında bir ilişki vardır, bir ihtiyaç söz konusudur ve bunu idrak etmekteyiz, anlamaktayız. Ve bilmektesiniz ki, anlamaktasınız ki yine siz olmasanız bunlar da, bu işler de olmaz. Bu irtibata biz, özel irtibata ne diyoruz? İlliyet, nedensellik diyoruz. Sebep diyoruz. Bu istek, bu sevgi, bu işitme, bu muhabbet, bu ilim hepsi size bağlıdır ve siz bunların sebebisiniz bu işlerin. Sizin işleriniz sizin e, sizden kaynaklanan neticelerdir ve varlıkları size bağlıdır, size muhtaçtır, sizle alakalıdır. Siz hareket etmektesiniz, siz yazmaktasınız, siz yol yürümektesiniz, siz konuşmaktasınız, siz düşünmektesiniz, siz anlamaktasınız, siz bilmektesiniz, siz karar almaktasınız, siz sevgi beslemektesiniz, siz isteyip irade etmektesiniz ve ve. Bütün bu işler size bağlıdır. Ve siz bu işlerin hepsinin nedenisiniz, sebebisiniz, illetisiniz.
Ve onları ortaya çıkaran, meydana getiren sizsiniz, sizin varlığınızdır. Eğer sizler olmasanız bu işlerin hiçbiri de gerçekleşmez. Bu işlerin varlığı sizin varlığınıza bağlıdır. Başka bir tabirle söyleyecek olursak, bütün bu işler maluldur, yani neticedir, sonuçtur. Ve sizler de sebepsiniz, illetsiniz bu işlerin olması için. Ve siz ve sizlerin yaptığınız, yaptığı bu işler arasında özel bir irtibat, ilişki vardır. Buna illiyet, nedensellik kanunu demekteyiz, sebep kanunu demekteyiz. İnsan bu e, sebep kanunu çok iyi anlamaktadır ve bilmektedir ve yaşantısının ilk zamanlarından beri bunu çok iyi sezmektedir ve devamlı bu kanunla irtibat halindedir. Bu kanunla iç içedir. Mesela e, susuzluğunu gidermek için e, su arayışındadır. Açlığını gidermek için yiyecek peşine gitmektedir. Niçin bunu yapmaktadır? Çünkü suyu e, susuzluğunu gidermek için, suya kanmak için sebep görmektedir. Yiyeceği e, açlığını gidermek için sebep görmektedir. Bu yüzden de onların e, ona doğru yönelmektedir. Niçin soğuk olduğu zaman bir sıcaklığın peşine gidiyoruz, bir ateşin peşine gidiyoruz, ısınmak istiyoruz? Çünkü ateşi sıcak olma vesilesi ve sebebi bilmekteyiz. Sıcaklığın nedeni bilmekteyiz. Eğer bir ses duysak, o sesin kimden, nereden, niçin geldiğini araştırırız. Bunu öğrenmek isteriz. Ve onun nedenini bulmak isteriz. Niçin? Çünkü biliriz ki her bir olayın, her meydana gelen şeyin e, bir sebebi vardır, bir nedeni vardır. E, lambayı yakmak için anahtarı açarız ki, düğmeye basar ki, düğmeye basarız ki açılsın.
Hastalığımızı gidermek için e, ilacın peşine düşeriz, ilaç alırız. İsteğimizi e, bildirmek için e, konuşuruz. Konuşmayla isteklerimizi başkasına iletiriz, onu anlatırız. Bu yüzden de konuşuruz. Bunlar nedensellik, sebep kanunuyla ilgilidir. Bu illiyet kanunu, sebebiyet, nedensellik kanunu bütün dünyada kabul gören, insanların kabul ettiği çok önemli bir kanundur. Ve her bütün insanlar da bunu bilmekte ve bunu anlamaktadır. Her uyanık vicdan, kalp bunu hissetmektedir ve sezmektedir. Ve herkes bunu kabul etmektedir, bu kanunu. Ve yaşantısını da bu kanun üzerine kurmuştur. Eğer insan bu e, sebep kanunu, sebebi illiyet kanunu, nedensellik kanunu anlamasaydı, buna inanmasaydı yaşantısı mümkün olmazdı. Ve hiçbir işe de teşebbüs etmezdi. İnsan bu kanunu kabul etmiştir. Ve e, meydana çıkmış, e, var olmuş her şeyin nedenini aramaktadır. Ve niçin bu böyle oldu? Niçin bu böyle oluyor? Bunun sebebi nedir? Bunun illeti nedir diye sormakta, araştırma yapmaktadır. Niçin yapraklar hareket etti? Niçin duvar bu kadar sıcak? Soru sormaktadır, öğrenmek istemektedir, nedenini bulmak istemektedir. İnsanın tahminleri, geleceği öngörmesi, geleceği hesap, hesap etmesi de e, bu kanun üzerine olur. Bu sebep kanunu üzerinedir. Çünkü insan bu kanunu anlamış ve kabul etmiştir. Her bir illetten özel bir netice, e, belirli bir netice beklemek gerekir. Her sebebin de kendiyle alakalı, kendiyle ilişkili bir nedeni, e, sonucu olur. Her nedenin de e, özel bir sebebi olur. Mesela güneşin varlığından biz nur bekleriz, bir ışık bekleriz, bir sıcaklık bekleriz. Başka bir şey netice alamayız. Çünkü onunla alakalı özel netice odur.
E, ateşten sıcaklık ve ışık bekleriz. Başka bir netice beklemeyiz. Çünkü onunla ilişkili olan e, bu neticedir sadece. Açlığımızı, susuzluğumuzu gidermek için e, suya ve yiyeceğe gideriz. Açlık ve susuzlukla alakalı olan netice de bu yiyecek ve sudur. İlliyet kanunu, nedensellik kanunu e, bildiğiniz gibi ve açıktır ki e, her neticenin, her sonucun bir sebebe, bir nedene ihtiyacı vardır ve onunla alakalıdır. Ve bu netice kesinlikle o sebebe muhtaçtır. Ona ihtiyacı vardır. Onunla, ona bağlıdır. Ve biz ona illet demekteyiz. Mesela e, duvarın sıcaklığı yeni bir olaydır. Ve kesinlikle çaresiz olarak e, bir sıcaklığa, sıcaklık sebebine ihtiyaç vardır. Orada da e, ateştir. Ondan kaynaklanmaktadır ki, kaynaklanmaktadır ki duvar sıcak olmakta. Her malul, her netice, her sonuç kesinlikle e, bir sebepten kaynaklanmaktadır ve ona muhtaçtır. O olmasa, sebep olmasa netice de olmaz, sonuç da olmaz. Bizim işlerimiz de olmaz. Ve e, bu illetin ise, bu sebebin ise e, neticeye ihtiyacı yoktur. Neticenin her zaman sebebe ihtiyacı vardır ama sebebin neticeye ihtiyacı yoktur. Ona muhtaç değildir, ona bağlı değildir, ona e, ihtiyacı yoktur. Birkaç soru sorarsak şöyle sorabiliriz. E, bu dünyanın ve dünyada bulunan varlıkların oluşma sebebi nedir? Oluşturan sebep nedir? E, onları var eden sebep nedir? Bunların kaynağı nedir? Sebebi nedir? Göklerin, yerin, e, güneşin, yıldızların kaynağı nedir? Sebebi nedir? Onları var eden sebep nedir? Kimdir?
Bu dünya mahluktur, yaratılmıştır, var olmuştur. Var edicisi kimdir? Ve bütün diğer varlıklar gibi, küçük büyük varlıklar gibi bir var edene muhtaçtır. Ona bağlıdır, ona ihtiyacı vardır. O sebebe ihtiyacı vardır. O sebep olmadan bunlar olmazdı. Kimdir bu sebep? Bu neden nedir? E, hangi varlıktır ki e, ihtiyaçsızdır, muhtaç değildir? Ama varlıklar ona muhtaçtır, ona ihtiyacı vardır, ona bağlıdır, ondan bağımsız değildir. Bu dünya ve içindekilerin e, var olma, meydana gelme sebebi nedir? Kim bunları meydana getirmiş? Varlık vermiştir. Akıl sahibi, şuurlu, e, haberdar biri ve vicdanı, kalbi uyanık biri e, bu kanunu anlamıştır ve genel bir kanun, umumi bir kanun ve dünyada kabul edilen bu kanunu sezmiştir, e, iyice kavramıştır. E, bu şekilde rahat bir şekilde e, cevap verir ki bu dünyanın ve içindekilerin e, oluşma sebebi, onları oluşturan sebep, meydana çıkaran, zahir eden sebep e, güçlü bir sebeptir, kadirdir. E, ve kendi kudretiyle, gücüyle bunları var etmiştir, ortaya çıkarmıştır ve bunları yönetmektedir, idare etmektedir. Ve kudretiyle, azametiyle dünya ve dünyadakileri e, himaye etmektedir, onları yönetmektedir, onların ihtiyaçlarını gidermektedir ve üstündür, galiptir, kahirdir bu sebep. Bu dünya ona bağlıdır, ona muhtaçtır. Bu dünyanın ve içindekilerin kaynağı, sebebi O'dur. O güçlü, kudretli, ihtiyaçsız, hiçbir şeye muhtaç olmayan, kadir ve yücedir, yaratıcıdır. Varlık bahşeden, Bağışlayıcıdır. Ee, var olma kapasitesine sahip her varlığı var eden, ona varlık nuru bahşedendir. Ve her an o var, yarattığı varlığın ihtiyaçlarını gideren, onların ihtiyaçlarını karşılayandır. O alimdir, kadirdir, kahirdir, üstün ve galiptir. Bu dünya ve onun e, arasındaki irtibatı, düzeni var edendir. Onu yönetendir. Her an, her lahza onun e, çeşitli ihtiyaçlarını karşılayan ve bertaraf edendir. Ve her tarafa rahmetini, lütfunu bahşedendir. Biz onun kulu, onun mahlukuyuz ve ona bağlıyız. Ona ihtiyacımız var, ona muhtacız. Var olmada da, hayatımızı e, sürdürmede de, son ana kadar da ona muhtacız. Onun kudretine, onun azametine teslim olmuşuz. Ona itaat etmekteyiz. Onun ard ardaki bize bahşettiği nimetlere, e, sayılamayacak kadar bol ihsanlarına, iyiliklerine, nimetlerine teşekkür etmekteyiz. Ve onun en doğru e, kılavuzluklarına e, inanmakta ve onun yol göstericiliğine inanmakta ve onun gösterdiği yolda gitmekteyiz inşallah. Ve gitmeyi bizlere nasip etsin. Allahu Teala Fatır suresinin kırk birinci ayetinde şöyle buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnallaha yumsikus semavati vel ard en tezula ve le in zalata in emsekehuma min ahadin min ba'dih. Elbette ki Allah'tır gökleri ve yeri koruyan. Koruyandır ki ne olsun? Yok olmasın, mahvolmasın ve bunları yok olmaktan, mahvolmaktan koruyacak Allah'tan başka da kimse yoktur. Allahu Teala inşallah gerçekten de bizleri kendisine itaat eden, kendisinin göstermiş olduğu doğru yolda hareket edip dünya ve ahiret saadetini kazananlardan, bunlardan ötesi gerçekten de ona gerçek bir kul olmayı E, onun rızalığına ve sevgisine mas, e, sevgisine nail olmayı hepimize nasip etsin. Ve ahiru davana anilhamdülillahi rabbil alemin.